Son düzlükteyiz.
Alo Şebnem. Hadi in aşağı, bekliyorum.
Hmm, maalesef beni yedi dakika beklemek zorundasın.
Yedi dakika mı? Yedi ne ya?
E şöyle ki şu anda holdingimizin resmi saati on altı elli beşi gösteriyor. Benim iş çıkış saatim on yedi. Buradan beş dakika, hazırlanıp aşağı inmem de iki dakika dersek toplamda yedi dakika ediyor yani.
Hadi bırak bu Alman disiplini kafasını, in aşağı.
Ee, beyefendi babanız iş çıkış saatleri konusunda Hitler rejimi uyguladığından Alman disiplini olması gayet normal yani.
Ya bırak, fark etmez bile. Şimdi uğraştırma beni, içeridekiler görecek.
Siz onlara istediğinizi söyleyip başınızdan savabilirsiniz Sayın Veliaht Prens ama benim öyle bir yaptırım gücüm yok maalesef. Hadi ya azıcık sabret, altı dakika kaldı zaten. Hadi. Bye.
İyice holding kızı kafasına girdi bu. Delirdi herhalde. Ya Şebnem, sen de alıştıra alıştıra yavaş yavaş sussana. Birden uyum sağlayamadım ya. İyi bari, en azından tedaviye yanıt veriyorsun. Heh. O zaman bu şarkı asaletin suskunluğundan Şebnem Gürsoy'a gelsin.
İzmir'in kızları, birindir cımbızları. Dişirir anadır efedir gidilir tatlı huysuzları. Çıktılar mıydı ipek çoraplarla kordon boyuna? Savaşlara aşklara esaslıdır kadın duruşları. Hiçbir topuk tıkırtısı bu kadar davetkar çalamaz. Bir göz vuruşuyla yerle bir eder, böyle bir şey olamaz. Hiçbir topuk
Efendim Sena Sultan. Yok biraz kafa dağıtacağım. Ya sana kırk yıllık hatta müebbet bir haber vereyim ki Selim'leyim. Hı, geç kalacağım biraz. İzin var mı acaba?
Sen eski Şebnem olana kadar izinlisin canım. Ha bu arada biz Müfit'le kızların evine uğrayacağız. Gelmek ister misin?
Ha yok ben gelmeyeyim, siz gidin. Sevgilerden bir demet. Bye.
Peki.
Şebnem, açıklama kıtlığı mı çekiyorsun? Ya bir dökülsen de rahatlasak, hı?
Anlatacağım ama şimdi sırası değil. Bu arada bugün için çok sağ ol. Yani gerçekten yanımda olduğun için.
Nasıl ya? Anlamadım. Sen şimdi işe minibüsle mi geliyorsun?
Bu sabah minibüs şoförüne müsait bir yerde inebilir miyim dedim.
Ee?
Daha binmemiştim.
Yok artık.
Ne yapayım ya, uyku bastı. Ya bir de şey dedim. Ya ben ona göre bineceğim de ondan sordum falan dedim de tabii kimse yemedi.
Haliyle. İnatçısın. Bu arada hani sana demiştim ya bazı insanlardan soyadlarını çıkarınca geriye bir şey kalmaz diye. Belki de yanılmışımdır. Senden soyadını çıkarınca geriye arıza ama çok sağlam bir kız kalıyor galiba.
Mersi. Ben sana niye bu kadar gıcık olduğumu buldum.
Niyeymiş?
Sen bana benziyorsun.
Pardon. Hülya?
Uygunsan Kitara'ya gelsene. Biraz kafa dağıtırız.
Ee, şu an müsait değilim Hülya'cığım. Daha sonra yapsak olur mu?
Okey, bye.
Hmm. Arda'yı göremiyorum bu aralar etrafında.
Vallahi ben de göremiyorum. Yani burnumun dibinde olsa bile göremiyorum. İntikam alındı. O defter kapandı, ödeştik. Ha merak etme, seninle de ödeşeceğiz.
Önce ben Sebastian oldum, sonra sen. Yani ödeştik. Alacak verecek kalmadı.
Yok ya, aynı şey değil. Ya benimkine ceza, seninkine ölümüne susamak denir. Yani sanki Avusturya Macaristan veliahtını öldürmek gibi bir şey. Savaş sebebi.
Peki. Ne varmış bakalım Şebnem Gürsoy'un aklında?
Şöyle ki, son bir iddia. Jübile olacak, kaybeden sonsuza kadar susacak.
Peki. Anlaştık.
Anlaştık.
Şebnem, istersen itiraf edebilirsin.
Hı. Anlamadım.
Ya tamam, söz aramızda kalacak. Bilerek babamın yanına işe girdin değil mi?
Ne?
Yani biraz fazla tesadüf değil mi sence de?
Senin şu an şu cümleleri sarf ediyor olup hala hayatta kalman tesadüf Selim.
Şebnem. Şebnem!
Taksi!
Nereye gidiyorsun?
Ya bırak ya.
Ne yapıyorsun? Kardeşim araba var, sen devam et. Eyvallah.
Ya bırak gideceğim, bırak.
Tamam, ben bırakırım.
İstemez.
Şebnem bin şu arabaya dedim.
Ya binmeyeceğim, gideceğim diyorum Selim.
Ya tamam çocuklaşma yeter hadi.
Tamam ama arabada tek bir laf edersen tırnaklarımı yüzüne geçiririm. Excalibur gibi kimse çıkaramaz. Kirpi gibi dolaşırsın ortalıkta. Geri zekalı. Aç kapıyı. Ya nasıl ya? Ya saçmalama konusunda divasın. Top noktasın gerçekten. Ha bir de beni çözmüşmüşmüş. Senin girdiğin kullanıcı adıyla şifre örtüşmüyor bir kere.
Şu an sağ kulağım yok, farkında mısın? O desibele bir ayar çeksek ha? O caps lock bir kapansa, küçük harflerle konuşsak.
Onu, onu kara kuşak saçmalamadan önce düşünecekti.
İtiraf etmek bu kadar zor mu?
Ya bak hala ya. Ya evet, ha ben babanın şirketine senin için girdim öyle mi? Sırf sana yakın olabilmek için. Ha, yani ben etrafında ağ kuruyorum öyle mi?
Kaç oktava kadar dayanabiliyorum onu mu ölçüyorsun Şebnem? Bağırma artık!
Bağırmıyorum. Son söz. Bak hala aynı fikirdeysen yarından itibaren işi bırakıyorum Selim.
Ne?
Ha, oraya geleceksin bir de bana o gözle bakacaksın öyle mi? Yok artık.
Ne duymak istiyorsun? Hı? Öyle desem gurur yapacaksın. Öyle değil desem yine gurur yapacaksın. Ne fark eder ki?
Öyle mi değil mi? Ya durdur arabayı ya, ineceğim ben.
Şebnem ne yapıyorsun?
Ya durdur dedim. Bırak şunu.
Şebnem bırak!
Bırak.
Şebnem!
Ya bırak dedim.
Şebnem bırak şunu!
Ya bırak dedim.
Şebnem! Şebnem!
Ya bırak. Selim dikkat et.
Şebnem!
Dikkat et. Selim.